Şimdi de Gönül Teknesi'ni okuyalım istersen.
Evet, Gönül Teknesi'nden de e, sizden biraz sözlerini duyalım isterseniz. Sonra ben seslendireyim aynı şekilde.
Aslında hepimiz doğduğumuz anda bir tekneye biniyoruz ve uçsuz bucaksız bir denize açılıyoruz. Ve dostluklarımız, arkadaşlıklarımız, insanlığımız aslında gönülle oluşan bir duygu. O duygular bizi sonsuzluğa dek taşıyor. Ee, benim de Gönül Teknesi e, şiirimi aslında dostluk, arkadaşlık, hayat yoluna birlikte çıktığım değerler, kişilikler, onlara dair yazmıştım. Gönül teknesine bindik bir kere, hasret denilen şey derin bir dere. Bir ömür direndik gama kedere, yaktın gönül, yaktın, kül ettin beni. Şu gönül teknesi kaç yolcu alır, kimi göçüp gider, kimi geç kalır, kimi yıkar seni, kimi yaşatır. Yaktın gönül, yaktın, kül ettin beni. Dönülmez yollara biz neden çıktık? Neler çektik neler, hasretten bıktık. Bir inat uğruna kaç hayal yıktık. Yaktın gönül, yaktın, kül ettin beni. Gönül teknesinde durulmaz sular. Kimi feryat eder, kimisi susar. Kimi sever seni, kimisi kırar. Yaktın gönül, yaktın, kül ettin beni. Hasretin hüznünü geçecek sandık. Yalancı gözlere nasıl inandık? Kaç güz akşamında efkara daldık. Yaktın gönül, yaktın, kül ettin beni. O eski günlerden ah kaç kişi kaldık? Gönlümüzü kaç kez deryaya saldık? Ne çileler çektik, kaç kapı çaldık. Yaktın gönül, yaktın, kül ettin beni. Evet, dinliyoruz İsmetciğim.
Gönül teknesine bindik bir kere, hasret denilen şey derin bir dere. Hasret denilen şey derin bir dere. Bir ömür değil gama kedere, bir ömür direndik gama kedere.
Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Yaktın gönül, yaktın, yıktın, kül ettin beni. Şu gönül teknesi kaç yolcu alır? Şu gönül teknesi kaç yolcu alır? Kimi göçüp gider, kimi kalır. Kimi göçüp gider gider, kimi geç kalır. Kimi yıkar seni, kimi yaşatır. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Dönülmez yollara biz neden çıktık? Dönülmez yollara biz neden çıktık? Neler çektik neler neler, hasretten bıktık. Neler çektik neler, hasretten bıktık. İnat uğruna kaç hayal yıktık. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Hasretin hüznünü geçecek sandık. Yalancı gözlere nasıl inandık? Yalancı gözlere nasıl inandık? Kaç güz akşamda efkara daldık. Yaktın, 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 ettin beni. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. O eski günlerden kaç kişi kaldı? O eski günlerden kaç kişi kaldı? Gönlümüzü kaç kez deryaya saldı. Gönlümüzü kaç kez deryaya saldı.
Ne çileler çektik, kaç kapı çaldı. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Yaktın gönül, yaktın, yaktın, kül ettin beni. Bu da böyle bir türkü oldu müdürüm. İlk defa seslen.
Harika oldu. Çok teşekkür ediyorum.